Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor mod oynayacağız. Arkadaşlar, önce ilk çektiğim Hello Neighbor mod videomdaki o modu artık şey yapacağım. Kendim tek oynayacağım. Yani şöyle Badrender'ın video çıkmadan oynayacağım. Çünkü hatta o modu belki bir daha oynamayacağım, bilmiyorum. Çünkü o modu, evet, bu modumuzun adı Giant Secret Content. Arkadaşlar, bunu ModKit'ten indiriyorsunuz. Ve ModKits'te de ModKits'te şey yazılar falan filan işte İngilizce yazıyorsa Giant Secrets yazar. Türkçe yazıyorsa büyük sırlar yazar. İşte burada hemen Maps'ime giriyorum abi. Hatta Maps'ime giriyorum. Maps'e girmiştim, dur. Kanka girsene Maps'e. Bu sonu, bu basement'ı, bu başlangıcı. Başlangıcını aç. Ne oluyor? Ha neyse, play'de. Evet. Modumuz bu. Bıyıklı. Oha. Ne yazıyor burada? Preview, preview. Şuradan preview. Arkadaşlar, biz buraya mı girmeye çalış? Arkadaşlar. Aa, dolaplar böyle. Ben anladım ne yapacağımızı. Ah, burada yine kart vardır. Gelme. Ya mavi anahtar istiyor. İşte mavi diyorum. Aha. Bir anahtarı buldum. Güzel. Oranın bir anahtarı muhtemelen. Çok güzel. Buldum. Dev sırlar diyor ama hiç dev gibi gelmedi bana. Yok. Kapat burayı, kapat da. Durun bir. Şuradan ben bir şu sandalyeyi alayım. Aa, bir anahtar da orada. Kır abi şurayı. Abi. Aa, kovalıyor.
Kovalama sıcak. Dur dur. Aa, ben kendi evime gireyim. Benim evim niye bomboş? Sadece tuvalet var. <laughs> Aa, I'm Mont. 20 dolar I am Mont. Ne diyor? Kanka sen evine bir yürüyüp gitsene. Aa! Oraya giderim. Tamam. Gideriz, oradan yukarı çıkarız. Aç şurayı. Birini açmıyor mu bu ya? Abi. Dur. Bu anahtar değil mi ya? Parlıyor işte. Başka bir yere açıyor galiba. Ben şu evi arkadan dolaşacağım ya. Aa, manken alalım. Muhtemelen oraya manken ve pasta getireceğiz. Tamam. Bu kovalıyor. Kanka tamam. Nereye geliyorsun? Oha. Nereye geliyorsun? Arkadaşlar kafayı sıyırdı. Nereye geliyor? Nereye geldi öyle? Adam ya bir ses geliyor. Kovalayınca ama kanka kafayı sıyırdın sen. Bir de yaşlı. Daha da yaşlı artık. Eleman. Evet, onları tekmeleyeceksin sen bir hıyar. Bakacak bu. Hayır, bırak şunu. Süpürge geliyor beni. Hayır. Hani şurada merdiven vardı lan. <gasps> Bu anahtar buraya açıyor muhtemelen. Ya kardeşim. Bir sürü anahtar istiyoruz. Aha, kart var. Kart. Her yerde bir şeyler buluyoruz ki. Bu mu? Aha. Şurada da bir yer var. Aa, o anahtar muhtemelen şuraya. Şey, Allah. Düştüm. Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? Sıyırdın mı sen kafayı? Buraya da gelme. Aha.
Tamam. Kolunuzu ayırıyorum.
Aha. Bir anahtar daha gerekiyor. O anahtarı nerede bulacağız? Kartım da burada. Abi şurada daha çıkıntı var mı? Başka? Allah. Buraya gelme. Gelme bak. Kanka. Bak dostum, bak canım dostum. Aa, bu arabanın anahtarı mı acaba? Yok ya, bence arabanın anahtarı bu değildir. Neyse deneyelim mi be? Bu sıyırdı zaten kafayı iyice. Geliyor ta buraya kadar. Ya hak deyip atlamayacağım. Ha tamam. Dedim yere de mi anahtar koymuş dedim, o açtım. Ben şu çıkıntıya göre gideceğim. Dur şöyle. Şurada başka kaçırdığım bir şey var mı? Yok galiba. Hemen gidelim de. Aa, muhtemelen şuralarda merdiven falan vardır. Yukarı çıkmak için ondan eminim ben. Yani yoksa nasıl daha yukarı çıkayım ha? Yukarılara çıkmak için vardır ya bence. Oyun bana kafayı sıyırtacak galiba. Abicim hiç korktum geldi diye. Neyse. Hiç mi anahtar yok? Ay merdiven falan yok mu? Kanka yukarı nasıl çıkacağım? Ben şu yukarılara çıkmam gerekmiyor mu? Onların anahtarını iyice bir yerlerden arayıp bulacağız. Elektriği de kesmem lazım ha. Tam buraya gelmiyorsun. Buraya gelmek yok. Her yerden de görüyor bu hıyar ha. Bak. Bu karşıya bir yer açıyor eminim ben. Ben şu kartı... Heh. Peki. Arabayı açabiliyor muyuz? Bir şey yapamıyoruz. Camını kırsam nasıl bir tepki verir? Ah. Neyse. Ben şu anahtarı şuraya koyayım. <laughs> Allah. Kanka tekmelesene. <laughs> Yönünü değiştirdi. <laughs> Ha, sevmediğim birini görünce neyse. Yönünü değiştiriyor. Çöp. Aa, benim elektriği kapatmam lazım. Yok. Kapatamam. Aa, ben bu kameraları bozmam lazım. Dan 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 dan. Bozul artık. Neyse de. Allah. Şunun içinde anahtar var mı? Korktum. Dur. Görürse beni süpürgeler şimdi. Kirlenmemem için. Bak bizi düşünüyor arkadaşlar. Bizi düşünüyor. Aa bak. Şu tablo gizemli bence. Değilmiş. Aa, bu elma tabloları genellikle gizemli olur. Aa, şu tablolar da belki bir işe yarar. Aa, yansıtıyorlar. Bazen şu tabloların arkasında gizemli falan. <gasps> Evet arkadaşlar, Hello Neighbor 3. bölümde ev şöyleydi. Aslında şöyle manken falan getiriyorduk. Şulara. Ondan sonra şuradan mantar tabancası geliyordu. Muhtemelen burada da öyle ama. Şunu alabiliyor muyum? Evet, buraya manken, bir de şunun arkasında ne var ya? Benim alta inmem lazım. Ya da dur. Şimdi inmeyeyim. Kanka bu genellikle dışarıda geziyor ya. Bu güzel bak. Genellikle dışarıda geziyor. Güzel bu işte. Şöyle bir kilit lazım. Anahtar daha doğrusu. Ya yukarı çıkmak istiyorum ben. Burada bir şey var mı? Bizim alt katlara iyice öleceğim. Gezmem lazım. Tamam, buraya gelme. Buraya gelme. İşte burası an meselesi. Bak. Yürü git, o kameranı seni çalacağım. <laughs> Ha. Kapını açtım. Ne oldu? Ne oldu? Ah. Oralarda kesin anahtar var ama. İşte bıyıklı oralarda. Oradan gidip dışarı çıkacak. Ben öyle onun şeylerini alacağım diyecektim de şuraya çıkacağız. Ben şu yukarıyı çok merak ettim. Kesin arkadaşlar bakın şurada bakın. Şurada. Şurada bakın bir dolap var görüyorsunuz. İşte onun içinde kesin anahtar var. Ben eminim abi. Neredesin? Oha! Gel bak gel gel. Aha! Bak buraya gelemezsin bak. İşte bak burası an meselesi. Şimdi yürü git evine. Onun kameralarını bir şekilde almam lazım. Ya kanka bunun elektriğini nereden keseceğim ben? <laughs> Orada mısın? Bu hıyar var ya. Ya! Elimde hiçbir şeyim de yok. Güzel arkadaşlar, bu arada bir kartı açtık. O güzeldi. Ya şu anahtar nerenin anahtarı acaba? Bu benim yine elimde dursun. Belki önemli bir yere açar. Bakıyorum. Hızlıca. Bu senin ben var ya. Gör beni. Kör. Ha şimdi yürü git. Hızlıca bakacağım oralara. Orada anahtar var. İnşallah orada ya beyaz anahtarın ya da şuradaki siyah. Bakın şurada. Şuradaki siyah anahtarın şeyi vardır. Alırım sonra kaçarım oraya. Basit. Sen oraya iyice bir git. İyice bir git. Çocuk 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 çocuk. Pasta var bak, harika. Güzel bak. Bu güzel. Tamam. Pasta aldık abi. Ha, bir tane pasta bulduk. Çok güzel. Açacağım ben orayı.
Sen çok fazla yukarılara gidiyorsun. Senin camını kırmaz mıyım ben? Ha. Pastam var. Pastam var. Pastam da var var. Pastam da var. Sen gelince de bunu sana fırlatacağım. Ama arkadaşlar açmak için bayağı şey gerekli he. Zaten dev sırlar diyordu. Sen gel sana fırlatacağım o. Şu an ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar bak bu sıyırdı. Buralara kadar geliyor. Bak sıyırdı bu kafayı. Atamadım. Atamadım. Bakın şuradan atsam gelir ha bu. Bak. Hıyar. Miha. Gör beni gör bak gel iyice gel. İyice seni şuralara çekmem lazım. İyice iyice iyice. Abi hani geliyordun? Hani geliyordun? Aa eve gitmiyor. Evet. Evet evine gitmiyorum muhtemelen. Duvarla bombastik bakış atmaya gidiyor. <laughs> Duvarla bomba. Ya şurada niye hep preview yazıyor? Preview. Preview. Allah. Ya neredesin? Gelsene bak iyice gel. İyice. İyice gel. Bak pastam var. Ben bu pastayı hızlıca yerine yerleştirmem lazım. Yakalandık. Neyse. Şu pastayı hızlıca yerine yerleştireyim, benim için yeter. Gerisi önemli değil. Bari dolaba saklanayım durun. Aa. Arkadaşlar ben daha biraz daha anahtar lazım sanki. Evet ya. Bana da anahtar lazım da manken de lazım. Durun. Ben şurayı nasıl şey yaparım? Aa, bana su dolduracağım bir şey gerek. Orada. Orada bu hıyar.
Gel diyorsa süpürge çekecek bak izle. Ben ne dedim süpürge çekecek diye? Adam bana süpürge çekiyor. Ben halı mıyım? Adam beni halı niyeti halı diye görüyor. Psikopat. Aa! Düşün. Düşün. Gelme. <laughs> Neyse bu videomuzun sonuna gelelim. Bu moddan bugün bu kadar gayet. Adam manyak ya, ta bıraksan ta gelecek şuraya. Gelir abi bıraksam. Arkadaşlar anahtar biraz fazla bulmam lazım. Arkadaşlar baksanıza şuraya. Benim su doldurabileceğim bir şey lazım. Ve o anahtarın bakın. Şu anahtarın hala ne işe yaradığını çözemedik. Çözeriz. Diğer bölümde. Kanka koysana. Dur. Aa dur bir de çalıştırayım şunu. Aha. Şunun içinde bence bir şey var. Kanka eşyalarından biraz almam lazım. Yürü git sen evine git evine. Bir şeye bakacağım. Alamadım. Ya al. <gasps> Anahtar var. İçinde beyaz anahtar var. Adam öyle bir psikopat ki. Neyse o kapıyı da diğer bölümde açarız artık. Ve devam ederiz. Bu videonun da sonuna gelelim. Bay bay. Durun. Bir saniyede duracağım. Bitireceğim yani.